Arkadaşlar, bugün sizinle birlikte güzellik yarışına gidiyoruz. Hemen başlayalım. Bize verdikleri konseptlere göre giyineceğiz. Aynı şekilde. Bu sırada lütfen siz de abone olup like atmayı unutmayın. Başlıyor şimdi. Birazdan. Yakında başlayacak. Çok az kaldı. Lütfen bekleyin. Çok az kaldı. Oyun başlıyor şimdi. Evet. Hemen girelim. Basalım. Konseptimiz Nick Club. Galiba bir yere davet ediliyoruz. Ayakkabı seçmedik. Turuncu bir tane saç seçelim. O da bizim annesi seçti. Bir tane şöyle bir şey giyelim. Bakalım hangimiz daha çok beğenilecek. Ona 0 verildi. Bana 1 verdiler. Bana 2 puan verdiler toplam. Biz kazandık. İlk turdan kazandık. Sıradaki oyuna geçelim hemen. Evet. Şimdi ise spor giyineceğiz. Şöyle pembe bir şey giyelim. O da bizim aynımızı giydi. Şöyle bir tane ayakkabı giyelim. O da bizim aynımızı giydi. Bir tane şöyle saç giyelim. Ve bir tane şöyle pantolon giyelim. Biz de çok yüksek puan aldık. Biraz umarım. Ve biz kazandık. Ve sıradaki tura geçelim. Şimdi ise galaya gidiyoruz. Böyle bir tane ayakkabı giyeceğiz tabii ki de. Ve bir tane kırmızı elbise. Saçımız da tabii ki de kırmızı. Ve kırmızı bir tane kırmızı çıkmadı bu. Ona ilk toplam puan verdiler. Bize ise toplam 2 puan verdiler. Ve yine biz kazandık. Lütfen kanalıma abone olup ve like atmayı unutmayın. Bay bay.